Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Doruk'la kimle olacak ki başka? Ay, Doruk'la markete gideceğiz. Bir de yağmurda. Doruk şemsiyenin altına aldı beni.
Nazoş, telefonu şu an kapat. Markete gidince aç.
Markete gidince açacağız. Geldik arkadaşlar. 2 saat sonra biz ıslana ıslana. Özellikle ben. Doruk çünkü bana hiç şemsiye tutmadı. Ay. Doruk. Bak burada ben varım Doruk.
Ne?
Bak burada ben varım.
Yanındaki kim?
O kadar şeyim ki, ünlüyüm ki.
Hadi hadi. Yürü.
Gel.
Ne alacağız?
Ay nefes aldım.
Bundan alalım mı?
Halı alalım.
<laughs> Halı değil o, battaniye.
Tamam. Battaniye alalım. Doruk. Doruk. Evet. <laughs> Tamam tamam. <laughs>
Ebe.
Ya korkuttun, tamam.
Ebe ebe ebe. Bak bu domino bu işte.
Evet. Hadi göster bana. Bardaktası mı bu?
Aha.
Bizde o vardı ki. He, bizde o yoktu. Bizde tamam, ben ebeyim kabul ediyorum da.
Ebe.
Hadi oyun yapmayalım. Çorap alalım Doruk.
Ya ne alacağız?
Kaç TL'miz var Doruk?
100.
200.
300.
400.
Jelibon olarak ne alalım?
Jelibon alalım.
Vay canına.
<laughs> İyi de iyi de.
Toybox'a ne diyorsun?
Evet, yine kazıklı. Doruk, ben hesap makinesi çıkmasının nasıl olacağını buldum. Ya da ses kaydı. Benimki bayağı ağır. Doruk şunu tutsana ya da dur. Doruk tut şunu.
Arkadaşlar şu anda Toybox alıyor Nazirem.
Bayağı iyi geliyor ses. Senin.
Buna bak bakalım Nazoş. Nasıl doktor hanım?
<laughs> Neyse o sakız inşallah.
Evet. Hangi jelibonu alıyoruz Nazirem?
Bence bunu seçsem mi? Bu.
Yere yapıştı. Hangisini alıyoruz Nazoş?
Yarısı
Hangi? Hangisi hangisi? Hangi jelibon?
Bu.
Ya Nazoş tamam onu alıyoruz.
Dur. Tamam. Hangisi de sence daha ağır? Dur.
Evet arkadaşlar.
Bence de bu.
Bakayım. Bakayım bir dokunayım bir.
Bu birazcık yumuş. Bak bu birazcık şey. Bak bu daha şey takır takır yapıyor.
Onu al onu. Takır takır.
Bunu üçlülerine alsak ya.
Arkadaşlar bu en hafifi. Ben de yeşilinden aldım.
Bu bayağı. Bakayım yeşil tak tak yapıyorum. İyi iyi al.
Arkadaşlar böyle yeşil.
Acaba bunun üçlüsü de var mı? Üçlü mü alsak?
Nazo şu an hemen jelibon alacak mıyız?
Alacağız.
Ne alacağız? Hangi jelibon?
Jelibon ne alacak başka?
Hangi jelibon işte?
Bu bayağı uzun alacak. Kol olmaz. Aa şu Haribo. Bak şurada.
Star Mix yaz ama hangisi? Mavi mi?
Star Mix mavi.
Ona boyumuz yetmez. <laughs> Bir dakika dur abi.
Sen beni kaldır.
Abi.
Şey, Star Mix Haribo alabilir miyiz?
Ama boyumuz yetmiyor Doruk.
Mavi, evet abi.
Evet.
Teşekkürler abi. Nazoş koş küçük arabalardan al. Bak şurada, şurada küçük arabalardan al.
Neydi? Hani?
Bak.
O ne?
Bak orada ya küçük araba.
Ne?
Al hadi.
Ben daha yeniyim. Karavan. Ay bembeyaz bir kedi çok şirin. Dur kedi göster.
Arkadaşlar kedi.
Doruk tekmelemesin. Doruk. Bak telefonu tekmeler sonra bize şey alır.
Tamam hadi. Gel.
Yürü.
Şimdi cips olarak ne alacağız?
Doruk beni göstersene. Cuk cuk.
Evet, cipslere geldik.
Sanki hızlandırma yap.
Hangisi?
Dog dog.
<laughs> Arkadaşlar Nazoş dagır dagır derken düşürdü. Hangisini alıyoruz?
Ben şey sordum. Arkadaşlar bir çocuk daha, bir çocuk daha kaç alır?
Ne alıyorsun sen onu söyle. Çocuk mu var?
Çocuk. <laughs> Ne alıyoruz?
Nazoş.
Çerez zaten alalım mı şundan?
Acılardan alalım mı? Deneriz.
Ay alsak. Şey böyle bozuk acılar var. Onlar daha acı olur.
Nazoş bunu alalım mı? Doritos Mexicano.
Ay onu ben yiyemem Doruk. Tadı kaçar. İki tane mi alsak? <laughs> Doruk'un parasını daha da harcatmak için.
Arkadaşlar hangisinden alalım? Şunlardan iki tane alalım mı?
Al. Üçlüden dörtlüye.
Arkadaşlar şu üçlülerden iki tane alıyoruz. 6 tane oluyor.
Dört.
Evet, sırada ne var?
Baksanıza.
Sırada ne var?
Tamam hiçbir şey düşme. Rende tahtası.
Ne?
Rende. Dagır dagır dagır.
Nazoş bak düzgün bir şey alacağız hadi.
<laughs> Hadi gel.
Sırada ne var?
Çikolata.
Ne var sırada?
Çikolata. Ay.
Çikolata. O zaman yürü bakalım.
Yürüyor muyum? Ay Doruk bu çok takır takır yapıyor.
Koş koş. Hadi hadi.
Doruk bu çok takır takır yapıyor.
Gel.
Doruk altı ne? Dur, altı tane ne mi vardır altı nerede?
Hadi gel. Çikolatalar burada.
Cips alalım. Cips. Cips. Çikolata. Bunu iki tane alalım.
Sticks.
Bu çok az.
Vallahi para yetecek mi bilmiyorum.
Doruk hiç saymadım mı alırken? <gasps>
Hangi çikolata? Ben bundan alıyorum. 17 lira almam.
Ha?
<laughs> Boşuna para vermem onlara. Ben bu Dido'yu alıyorum arkadaşlar.
Ya. Ben six alacağım.
Şöyle. Al bakalım hadi.
Tamam para yetmezse.
Ya, veririz geri. Hadi hadi koy.
Tamam.
Yeter mi bu kadar?
Yeter ya. Bayağı aldık Doruk.
Hadi yürü.
İsraf ettireceğiz. Yazık çocuğa da.
Annem de evde mısır patlatıyor.
Aa, alır mısın?
Abla.
Ay, Doruk yine kedi var
Nazoş cipsin tekini bırakan madem. Annem evde şey patlatıyor.
Aynen ya.
Koş tekini koy gel. Arkadaşlar biz bunları aldık. Bir tane üçlü cips. Bir tane biskolata sticks. Şöyle iki tane toy box.
Koy.
Bir tane jelibon.
Bu da bunun.
Bir tane de Dido.
Bundan sonra gözümün üstünde.
Abla bir tane de poşet.
Duydun mu? Onun gözünün
Şunu da koy. Şunu da koy. Arabayı yerine koy.
Ne oldu ki abla? Bu ne yaptı yine?
Ona demedim mi?
Ha. Çünkü bu çok.
Oyarım vallahi onun gözüne.
Kaç lira etti abla?
81 91.
Aa, Nazoş abla şu cips kaç liraymış?
15.
Koş bir tane daha al gel bundan.
Tamam.
Bıraktın al gel. Abla kameraya merhaba de.
Gösterme bak.
<laughs> Tamam sileriz burayı.
Ha, sen video mu çekiyorsun?
Ha.
E arkadaşlar diyorsun. Kime arkadaşlar dedin?
YouTube'a çekiyoruz biz.
Evet <laughs> abla.
Allah seni kahretsin. 96.
Ama benim kanalıma çekiyor.
Buyur abla.
Bunun da kanalı var, benim de.
Senin de mi kanalın var?
Evet, 36 37 oldu. Hala bununki 5. 5 mi 4 mü?
Abla bir tane de poşet.
Siz kuzen mi oluyorsunuz?
Hayır, arkadaşım benim.
Ne gözüme sokuyorsun?
Dön dön dön. Dön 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 dön.
Az önce takır takır yaptım, seni de takır takır. Ay elim cimri.
Evet, Nazoş'un kediyle olan imtihanı.
<laughs>
Hadi hadi Nazoş.
Siz aynı yaşta mısınız?
Ha, küçük benden.
Belli.
8.
8 yaşında mısın sen? Allah da. Doruk anana selam söyle.
Aleykümselam.
Abla bu toy box'un içinden şey çıkabilir mi?
Vallahi hiç bilmiyorum gülüm ne çıkacak.
<laughs> Bak bana çıkmayı da bana şey yaptı.
Evet arkadaşlar, biz hemen geliyoruz.